Merhaba değerli COĞRAFYACI REİS takipçileri. Bugünkü konumuz dünyanın şekli ve sonuçları. Hareketlerini daha sonra ayrı bir videoyla yayınlayacağım inşallah. Şimdi dünyanın şeklinden bahsedelim biraz. Evet, bildiğimiz gibi arkadaşlar dünyanın şekline genel olarak geoid diyoruz. Neden geoid diyoruz? Neden yuvarlak demiyoruz? Neden küre demiyoruz? Neden elips demiyoruz? Çünkü dünyanın kendine özel bir şekli var. Neymiş bu dünyanın kendine özel şekli? Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin, dünyanın kendine has şekli. Bakın geo yer demek biliyorsunuz. Yerin şekli anlamına gelen bir isim verilmiş Latince. Geoid diyoruz arkadaşlar. Sonu T ile de bitiyor bazı kaynaklarda, fark etmiyor ama orijinali bu şekilde. Bakın normalde küre olsaydı eğer şu noktalı çizgilerin olduğu yerden geçmesi gerekiyordu. Ama özel bir şekli olduğu için bakın kutuplarda boşluk oluşmuş. Yani kutuplardan basık, ekvatorda ise çizginin dışına taşmış. Yani ekvatordan şişkin olduğunu söyleyebiliriz. Basıklık oranı 1/297 arkadaşlar. Bu da bir genel bilgi olsun sizin açıdan. Genel kültür bilgisi. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi basık ve şişkin olduğunu nereden anlıyoruz? Ölçülerinden anlıyoruz arkadaşlar. Mesela ekvator çevresinin uzunluğu 40.076 kilometre iken kutuplar çevresinin uzunluğu, yani bakın ekvator çevresi kırmızı olan yer 40.076 kilometre iken siyah olan yeri, yani kutuplar çevresinin 40.009 kilometre olduğunu görüyoruz. Doğal olarak da normal bir küre olmadığını buradan anlayabiliyoruz. Artı yarıçapına bakıyoruz. Kutuplar yarıçapının 6357 kilometre, ekvator yarıçapının ise 6378 kilometre olduğunu, doğal olarak da ikisinin arasında da 21 kilometrelik bir fark oluştuğunu görüyoruz. Yani bu farkın diğerinde 67 kilometre, burada da 21 kilometrelik farkın oluşmasının sebebi işte kutuplardan basık olduğunu çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Dünya üzerindeki en geniş çizgi, hayali çizgi ekvator oluyor bu şekilde. 40.076 kilometre uzunluğundaki hayali çizgi ekvator oluyor. Dünyanın genel olarak ölçülerine baktığımızda az önce zaten hepsini tek tek söyledik. Evet, yüz ölçümünün 510 milyon kilometre kare, hacminin ise 1 milyar 83 milyon 320 bin kilometre küp olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Zaten ekvator çevresini söylemiştik, 40.076 kilometre, kutuplar çevresi 40.009 kilometre, ekvator yarıçapı 6378, kutuplar yarıçapı ise 6357. Az önce zaten ölçülerinden bahsederken söylemiştik arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi gelelim dünyanın bu şeklinin, yani geoid şeklinin Sonuçlarına. Şimdi sonuçlardan bahsederken önce geoid şeklinde olmasının sonuçlarından, daha sonra da yuvarlak olmasını, yani küreye benzemesinin bazı sonuçlarından bahsedeceğiz. Birincisinden başlayalım. Geoid olması işte az önceki o ölçü farklılığının oluşmasına sebep oluyor. Kutuplardan basık olması ekvator çevresinin tam bir meridyen dairesi çevresinden daha 67 kilometre daha uzun olması geoid olmasının bir sonucudur. Evet. İkinci maddemizde diyoruz ki ekvator yarıçapının kutuplar yarıçapından uzun olması yine geoid olmasının bir sonucudur. İşte az önce söylediğimiz ölçüler arkadaşlar. Bu önemli. Neden? Dünyanın şeklinden bahsederken en çok karşımıza çıkan maddelerden birisi. Kutup noktalarında yer çekimi ekvatordakine göre daha fazladır. Sebebi de şu arkadaşlar. Biliyorsunuz kutuplar çekirdeğe daha yakın ve burada kütle daha fazla, daha sıkışmış. Ondan dolayı da yer çekimi daha fazladır. Ekvatorda ise daha geniş, yani çekirdeğe daha uzak, kütle daha seyrek. O yüzden de yer çekimi daha azdır. Yani ekvatorda tartılan birisi diyelim kutuplara gittiğinde daha ağır gelebilir. Tabii bu daha ağır derken 5-10 kilo değil. Belki 1-2 kilo, belki biraz daha az fark edebilir arkadaşlar. Bunun sebebi de kutuplarda yer çekiminin fazla olmasıdır. Yani ekvatordan kutuplara doğru gittikçe yer çekiminin artması dünyanın neyinin sonucudur? Geoid olmasının sonucudur. Şimdi dünyanın küresel olmasının sonuçlarına bakalım. Bu en önemlisi arkadaşlar. Küresel olduğu için dünya, güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru ne yapıyor? Azalıyor. Ekvatora dik ya da dike yakın geliyor. 90 derecelik açıyla gelirken kutuplara gittikçe bakın açı küçülüyor ve kutup noktasına en son geliyor. 90 dereceden geriye doğru gidiyor arkadaşlar. Ekvatora dik açıyla veya dike yakın açıyla geliyor biliyorsunuz. Peki bu neyi etkiliyor? Bir, sıcaklığı etkiliyor. Dünya üzerinde en sıcak noktalar ortalama ekvator çevresindedir biliyorsunuz. Yaklaşık olarak bakın 30 derece, 20 derece, 10 derece, eksi 10 derece gibi. Aynı şekilde güney yarımkürede 20, 10, 0 diye devam ediyor arkadaşlar. Şimdi pardon. İşte bunun sebebi ekvatordan kutuplara doğru gittikçe güneş ışınlarının geliş açısının azalması, buna bağlı olarak da sıcaklığın da azalması oluyor. İkincisi, güneş ışınlarının yere düşme açısının etkilediği ikinci olay, gölge boyu ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ne yapıyor? Uzuyor. Mesela ekvatorda dik ya da dike yakın geldiği için arkadaşlar gölge boyumuz ya hiç yoktur gölgemiz, Ya da çok kısadır arkadaşlar. Kutuplara doğru gittikçe gölge boyumuz ne yapıyor? Doğal olarak uzuyor. Kutuplara yaklaştıkça gölge boyumuz sanki akşam güneşi gibi gölgemizin öğle vakti uzun olmasını sağlıyor. Çünkü niye? Düşük açıyla geliyor arkadaşlar. Yine ekvatordan kutuplara doğru gittikçe sıcaklık azalacağı için sıcaklığa bağlı olarak da iklimler de değişiyor. Mesela ekvatoral iklim, savan iklimi, işte Akdeniz iklimi, okyanusal iklim, karasal iklim falan derken bak kutuplara yaklaştık. Tundra iklimi, en sonda kutup iklimi şeklinde devam. Yani soğuyarak devam ediyor arkadaşlar iklimler. Yine iklimlere bağlı olarak da ne değişiyor? Bitki örtüleri de değişiyor. Mesela ekvator çevresinde yağmur ormanları. Biraz yukarı çıkıyorsunuz işte savanlar. Biraz yukarı çıkıyorsunuz iklim değiştiği için çöller ya da Akdeniz iklimi makiler. Ondan sonra karışık orman falan filan. Kutuplara yaklaşıyorsunuz sadece otlar ve en sonunda da bitki örtüsü kalmıyor kutuplara yaklaştığımızda. Yani ekvatordan kutuplara doğru gittikçe bitki örtüleri de değişiyor. Evet, dünyanın küresel şeklinin ikinci sonucu dünyanın bir yuvarlak olduğu için, yani küresel olduğu için, yani top gibi olduğu için her tarafı aynı anda aydınlanamıyor arkadaşlar. O yüzden güneş gören taraf aydınlık, görmeyen taraf ise karanlık. Yani gece oluyor. Gece ve gündüzün oluşması dünyanın küresel şeklinin bir sonucudur arkadaşlar. Evet. Dünyanın küresel şeklinin bir sonucu da paralellerin boyları ekvatordan kutuplara doğru gittikçe ne yapıyor? Uzuyor arkadaşlar. Paralellerin boyları ekvatordan kutuplara doğru gittikçe kısalıyor. Pardon, uzuyor diyorum ben de kendi kendime. En uzun paralel ekvator. Bir bakıyorsunuz bakın gitgide ne yapmış boyları? Kısalmış ve en sonunda kutup noktasında ne oluyor? Nokta halini alıyor gitgide boyu kısaldığı için. Gelelim meridyenlerin arasındaki mesafeye. Ekvatorda 111 kilometredir iki meridyen arasındaki mesafe. Bakın kutuplara doğru gittikçe ne yapmış? Boyları değil, aralarındaki mesafe kısalmış. Bakın paralellerin boyları kısalırken meridyenlerin boyları eşit, aralarındaki mesafe daralıyor. Ve kutup noktasında mesafe sıfır oluyor ve yani iki meridyen kutup noktasında birleşmiş oluyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Paralellerin boyları kısalıyor kutuplara doğru giderken ama meridyenlerin boyları eşit oluyor. Aralarındaki mesafe daralıyor ve kutup noktalarında birleşiyorlar.
Bakın bu çok önemli. Şimdi dünya küresel olduğu için küreyi düzleme aktarmak, yani haritasını çıkarmak, hatasız aktarmak, hatasız olarak haritasını çıkarmak imkansız. O yüzden hatalar oluşuyor harita çizerken. Bakın burada bir kürenin açılmış hali var. Yani sanki bir topu yırtmışsınız gibi düşünün. Bu şekilde oluyor. Ama bunu buraya çevirmek için mecburen ne yapıyorsunuz? Bazı hatalar meydana geliyor. Ya normalden büyük oluyor ya da normalden küçük oluyor bazı bölgeler. O yüzden harita çizerken en az hata ile çizmekten bahsedeceğiz. Harita konusunda bunu göreceğiz zaten. En az hata ile dünya haritasını ya da Türkiye haritasını çıkarmaya çalışacağız. Çünkü hiçbir şekilde hatasız harita çıkaramıyoruz. Evet, yani şunu, olayı şöyle deneysel düşünün. Bir A4 kağıdını bir futbol topunun ya da düz bir balonun üzerine ne yapamıyoruz? Düz yapıştıramıyoruz. İlla bir yerlerinden kağıdın bükülüyor. Sebebi de işte küresel yapıyla ilgili. Evet. Dünyanın küresel şeklinin bir sonucu da ekvatorda ve kutuplarda termik basınç kuşakları, ama sürekli oluşan kuşaklar bunlar. Mesela 90 derece enleminde termik yüksek basınç. Aynı şekilde güney yarımkürede de aynısı var arkadaşlar, güney kutbunda. Kuzey kutbunda ve güney kutbunda sürekli soğuk olduğu için termik kökenli yüksek basınç alanları oluşuyor arkadaşlar. Ekvatorda ise yine dünyanın en sıcak yerleri burada olduğu için, sıcaklık ortalamasının en yüksek olduğu yerler buralar olduğu için termik kökenli alçak basınç kuşağı oluşmuştur. 30 ve 60'takiler daha sonra dünyanın günlük hareketiyle oluştuğu için ondan bahsetmiyorum. Bizi ilgilendiren 0 derecede, yani ekvatorda termik alçak basınç alanının oluşması, dünyanın en sıcak bölgesi olmasından, 90 derece kuzey ve güney kutup noktalarında ise düşük sıcaklıktan dolayı da termik kökenli yüksek basınç alanları oluşmuştur. Evet. Şimdi bir diğer madde arkadaşlar, dünyanın küresel şeklinin sonuçlarında kuzey yarımkürede yaşıyorsanız kutup yıldızını görebiliyorsunuz biliyorsunuz. Güney yarımküredekiler zaten göremez kutup yıldızı. Yani ekvatordan aşağıya geçtiğinizde, güneye geçtiğinizde kutup yıldızını göremezsiniz. Kuzey yarımkürede de kutuplara doğru gittikçe ekvatordan görüş açınız artar. Yani şöyle söyleyebiliyoruz. 30 derece paraleli üzerinde bulunan birisi kutup yıldızını 30 derecelik açı ile görür.
60 derece paraleli üzerinde bulunan birisi kutup yıldızını 60 derecelik açıyla görür. Kutuplarda yaşayan birisi, ki öyle bir yaşayamıyoruz normalde de hani şey olarak söylüyoruz, teorik olarak. Kutup noktasında bulunan birisi ise kutup yıldızını 90 derecelik açıyla görür. Yani tam tepesinde görür. İnsanlar zamanında denizciler falan yol bulmakta falan hep bunu kullanmışlar arkadaşlar. Bu yöntemi kullanmışlardır. Yani kutup yıldızında yön tayin etmişlerdir. Sürekli kuzey yarımkürede ama güney yarımkürede kutup yıldızını göremeyeceğimiz için bir işimize yaramıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitiriyorum. COĞRAFYACI Reis Instagram sayfamızı ve COĞRAFYACI Reis YouTube kanalımızı takip eder, abone olursanız sevinirim.